Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber MSP'de VIP şeyini göstereceğim. Neydi? Tanımadığım birine, yani herhangi bir birine VIP yapacağım. Arkadaşlar bu serinin devamını arkadaşlar kaç like'de çekeceğim derseniz arkadaşlar, VIP parası ne kadar? En ucuz VIP 9 lira. Arkadaşlar her şey, her like bir kuruş olarak sayacağım. Yani bu eğer 1000 like yaparsanız bir tane VIP daha vereceğim sizlerden birine. Şimdi sadece takipçilerimden birine vereceğim. Onlara soru soracağım. Bana mesaj atanlara, destek olanlara soru soracağım. Ve bilirlerse onlara VIP yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenin. Çünkü 1500 like'da veya 1000 like üstünde yani bir tane daha eğer size vermezsem, yani 1000 like gelip de ikincisini yapmazsam adım Mert değil. Bak büyük konuştum burada. Neyse. Ama unutabilirim ama unutmam, merak etmeyin. Yani şimdi mesela 1000 like oldu görmedim direkt derler falan yani, ama çekerim yani. Eğer görürsem çekerim. Şimdi selam. Mesaj atanlara soru soracağım. Bu VIP'sizleri yapacağım. Selam. Selam. Herkese çok güzel yorum atmış. Bu baya güzel şeyler yazmış. İmza vereceğim. VIP'sizleri yapacağım. Çünkü VIP'ler zaten VIP. Bu arada balkondaki kapı açık, biraz ses gelebilir. Selam. Ha pardon, yanlış kişiye yazdım. Selam. Düşük seviyeli birini yapmayı düşünüyorum. Çünkü şöyle selam. Arkadaşlar yani bu videoda sırf yani bir kazancım yok bu videodan. Yani bir şey kazanamıyorum zaten bir videodan. Yani şöyle bir düşünce var. YouTuber'lar çok kazanıyor falan, yok öyle bir şey. Yani ama yani en azından VIP alabilecek kadar bir şey alabiliyoruz yani. Yani günlük 5 lira gibi bir şey kazanıyoruzdur. Yani o kadar fazla hayal ettiğiniz gibi bir şey değil bu YouTube. Yani günde moruk ben YouTuber olayım da günde 5000 lira falan kazanayım, yok. Neyse selam. YouTuber'lar kazanmıyor moruk. Yani bu arada arkadaşlar S8 Plus aldım. <laughs> Kardeşim sana bir soru soracağım. Soru soracağım. Soru sorabilir miyim? Şunu kopyalayalım. Selam abi. Sen misin yoksa rüya mı? Yaptı şu an. <laughs> Selam. Neyse, yenileyelim mesajları. <laughs> Ne sorsam bir saniye, çok komik.
Benim adım ne? Yok öyle MSP'den engel yerim, bir saniye düşünmem lazım. Son çektiğim videoda ne yaptım? Videonun adı neydi? 10 saniyen var. 10 saniye verelim. Evet, sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi biraz daha bekleyeyim. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ya yavaş yazıyordur. Telefondan falan oynuyordur. Bir anda sorunca aklıma gelmiyor. Bilseydin ödül verecektim. Videodayım. Üzgünüm. Tamam. 10 saniyen var. Şöyle hepsine birden atayım. 10 saniye başlayalım. Şöyle hepsine birden ben bunu ayarlayacağım. 10, 9, 8, 7, 6. Hangi kanalda? Vallahi hiç umurumda değil. 5, 4, 3, 2, 1. Ödül vardı ucunda. Sen bilirsin. Hay sansürünü. Üzgünüm, bunlar da kaybetti. <laughs> Abi bir saniye odama gideyim. Odamdakilere kazandıralım. Bu arada şifrenizi istemeden VIP yapıyorum. Yani şifrenizi. Bir de odalarda ben XMertinX'im diyen kişilere inanmayın. Çünkü fake onlar. Ben değilim. Selam Sabira. Selam dostlar. Şimdi bu iki kişiye soracağım. Selam dostlar. Bu arada kendimi, yemin ederim kendimi VIP yapmıyorum. Yani şimdi diyeceksiniz yan çarı falan. Hatta alın sohbet odalarına gelin. Bunlar cevap vermedi. VIP Club'a gidelim bir tane. Değiştirmeyeceğim bak. Değiştirmeyeceğim, al. Gençler bir sorum olacak. Videodayım. Ya VIP Club'a neden gidiyorum? Mağaza. Mağazada da genellikle VIP'ler oluyor ama mağazada cool çocuklar takılıyor böyle havalanan, böyle nasıl diyeyim. Adamım çok mu <laughs> böyle çak bir beşlik dostum. Hey yeah dostum. Ve beyaz tenli insanlar falan var. Gençler bir sorum olacak. Videodayım. Abi arkada ne oluyor ya? Şarkı çalıyor. Neyse. Mert dedi. Bilene VIP çeki.
Abi büyük ihtimal inanmazlar. İnanın. <laughs> Lanet olsun, hepsi AFK. Has. Videodayım. Neyse, bunlar umursamıyor. İki kişi yani, iki kişi de bilmesini istemem. En dolu oda 9 10 kişi tama gittik tu Allah belanı. Reklam yapma lan. <laughs> Vay, reklam yap. <laughs> Oğlum iyi ki bir odaya geldim ya, reklam yapma. <laughs> Neyse yap yap, gene iyisin bak kardeş, benden de bir prim kastın. Adamsın Quaresma. Evet, bu arada hala videoya like atmadıysanız like atmayı, kanala abone olmayı, yani kanala abone olarak böyle videoları kaçırmazsınız ve bizim gibi cool alemize takılır. Evet, dediğim çocuk bu. Dediğim tip bu işte. Cool girl tipi. Bence çok kötü. Yemin ederim şöyle kendini cool sanan ekip gibi diyeyim size. Gençler bir videom olacak. Yani bir videom olacak ne? Gençler bir sorum olacak, videodayım. Bilene VIP çeki vereceğim. De hiç kimse cevap vermiyor. VIP çeki ödüllü bir sorum olacak. Şimdi Mert Köse'yi tanıyor musunuz? Mert Köse'yi tanıyor musunuz? Videodayım bu arada. Bu arada. Tamam, Mert Köse. Mert Köse'nin son videosunun adı ne? İlk bilene VIP. İlk bilene VIP. Son attığım video. Evet. Bakalım. Hadi. Moderatör oldum. Benim harbiden son videom neydi? Lan vallahi rezil olduk. Lan lan lan. Moderatör oldum. 10 tane VIP çeki verdi, hayır. Kankam o bildin. Bildin. VIP çekini kazandın. Kazandın. Veriyorum VIP'i. Evet, veriyoruz VIP'ini. Oha diyor. Oha diyor. Al.
Ver hadi. Oyun kastı. Evet, verdim. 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 VIP'i aç, herkes görsün. Evet, bakalım VIP olacak mı? Herkes görsün. Aç VIP'i. Veya geri yolla bana. <laughs> Lütfen geri yolla. Geri yolla bana. <laughs> İçim gidiyor. Aa! Nereye gitti lan kız? Aç lan VIP'i. <laughs> Videodakiler inansın, aç şunu. Evet, bekleyelim açmasını. Evet, kız mutlu falan galiba, öldü. Hadi lan. Bir saniye. Aha, evet VIP oldu. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. <laughs> Hey, hayırlı olsun dedik. Güle güle kullan. Evet, yan hesabını VIP yaptık, şansa bak. Neyse, ben kaçar. Ya o kadar VIP verdim ve ağır isteğini kabul etmemi istiyor. Lan VIP'i verdiğime şükret, millet VIP olamıyor. Evde VIP yok, ekmeğe kafa atıyorsun. Evet, şimdi adını aratıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi VIP olmuş. Burada VIP işareti var ama burada VIP değil. Çünkü yeni olmuş. İmza verelim. Gördüğünüz gibi VIP yani, bizde dolandırmacı yok. Biz alnımızın teriyle iş yapıyoruz. Hesabımın parolasını vereyim mi abi, seni çok seviyorum falan demiş. En azından güzel bir kişiye gitmiş. Yani VIP değil de VIP olmayan birini VIP yaptım. Bir tane daha VIP çekim kaldı. Eğer onu kazanmak istiyorsanız bu videoyu beğenin. Kanala abone olun. Neyse, iyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.